Bugün sizinle teşekkür videosu çekiyorum çünkü 150 abone olmuşuz. Onu fark etmemişim. Yani ben telefona bakmadığım zaman 155 abone olmuşuz. Size çok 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 işte teşekkür ediyorum. Beni bu başarıya ulaştırdığınız için ve böyle videolarıma ne video yayınlamamı istiyorsanız onu yayınlayayım. Tabi kötü, çok kötü bir, yani kötü içerikler değil. Ve kanalımızı yükseltecek bir şekilde, yani kanalımızın şeyliğini, popülerliğini yükseltecek bir şekilde bu yolda ilerleyeceğiz ve daha fazla abone kasma yönünde ilerleyeceğiz sizinle birlikte. Ve videolarımı çok likelayan oluyor, yorum atan oluyor. Mesela en çok yorum atılan 296 ne? Evet, aslında köşeden durdurabilirsiniz. Bunu söyleyeyim size. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 200 abone hedefim çıkacağım. 50-50. Böyle 200 olduğumda yeni teşekkür videosu. 250 olduğumda yeni teşekkür. 300. Öyle öyle gideceğiz. Ve diğer kişileri geçeceğiz. Ve kanalımız ünlü bir kanal olacak. Bu yolda ilerleyeceğiz ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.